Hatasız kul olmaz, hatamla sev beni. Dermansız dert olmaz, dermana sal beni. Kaybettim kendimi, ne olur bul beni, yoruldum.
Do you remember when you kissed me for the first time? I still remember your smell is on my I love the way you lying, love the way you crying, love the way you smiling. Do you remember when we laughed till the morning sun? I still remember your face is on my I love you when the sunlight.
Devam et. Kuzu aldım ben seni.
Nova'ya dönerler restore.
Gel geri, Nova vuracaklar. Nova yemeyelim, gel.
Restore sil, restore.
Gel geri gel.
Kör var ona göre.
Sağdaki kanka Olivia.
Gördüm gördüm hazır. Vur.
Tekle hemen.
Tek aldım onu.
Devam et, yürü üstlerine. Yürü üstlerine, sağdaki suyu Paradise.
D B mi?
Yaklaş. Yaklaş. Kanka süperin var mı?
Bana çekebilir ha ona göre bana.
Kör atacağım, kör atacağım, kör atacağım. Kafalar kör.
iki, bir. Vur Nova'ları.
Seversin bak sen de bak.
Attım o kan.
Ben on kaldı, ben on kaldı.
Yürü hemen ileri. Yürü hemen ileri. Yürü hemen ileri.
Ne
C C de
Yürü hemen ileri.
para isteyeyim ben?
Yürü hemen ileri.
attım.
Yürü yürü yürü.
En son
Momentum Z'de tekle sağda. En sağda.
Restore.
En sağda. En sağda.
Gördüm, yaklaşıyorum. Kötü vur tamam.
Jet blok yedi bana ne?
<laughs> Devam et. Devam et.
Körüm var.
Solda Icebender.
Tekle tekle tekle.
Mustafa füze at.
Tamam attım attım.
Sağa yürü iki. Bas altmış ikileri bir. Vur ortalı. otuz üç atamıyorlar. Vur.
Atma.
Aldım ki. Erken aldım erken aldım.
As.
D B'li vardı ya.
Çık geri, çık geri, çık geri, çık
Restore sil, restore sil.
Gel legendary.
geri, geri çık.
Paşa gönlümü aldım.
Ben C C'ni attım.
Paşa tekini aldım ben seni.
Paşa'yı tekle bir de attım ben attım.
Z'den döneceğiz hemen. Çek beni. Z'den dön. Olivian, Olivian. Dön Z'den, dön Z'den.
Restore sil.
Kaçma.
Kafaları kör.
Dön.
On aldım ben.
Olivian'a gel.
Dur.
Gel ölüyor bak. Olivian'a gel. Gel. Olivian ölüyor. Gel. Onlar da kör. Çek sinerjiyi kanka.
Restore sil, restore sil.
Kuzu erkek preste gel. Erkek preste gel. Kuzu gel erkek preste.
Geldi.
No'lar iki.
Attım o kan.
No'lar bir. Vur No'ları vur.
Restore
Vur kırk beşine kadar. elli düştü, elli düştü. Vur kırk beşe kadar. Vur.
Paşa'ya attım.
Şut, Şututken solda Şututken, Şututken, Terra Şututken, Terra Şututken solunda, arkanda.
Restore çabuk çabuk. Bir ötü toplu on attım. Paşa'yı toplu on
Arkanda, arkanda gir Şututken'e, Şututken'e gir,
Sıkıntı yok, on Aldım ben.
Tekli aldım ben.
Şututken'e gir, bırakma Şututken'i. Şututken beyler, beyler Şututken, Şututken bırakma. Vur lere kırk beş, F R kırk beş, iki kırk beşini de vur.
On kan attım. Öldürme şunu.
iki kırk beşi de vur, iki kırk beşi de bırak, iki kırk beşi de bırak.
Ya oynat ya.
Novalar iki.
Üç kere buna paşayı aldım ben.
Hazır ol.
Sinerjiyi attım.
Novalar bir. Kaldır.
Attım on kanı.
Vur Novaları. Tek vur ya.
Alamadım.
Tek vur, tek vur,
Sedo'yu alamadım.
Adam
tek vur. Aldım Sedo'yu. Sedo al kuzuyu.
Sedat abi çok açık gidiyorsun abi.
Al kuzuyu Sedo, kuzuyu al.
Sinerjiyi attım ben.
Aldım sinerji on kandan sonra.
tamam bırak.
Kuyut'u aldım yanıma. Novalar arkaya iki.
Röportajını aldım.
Restore sil hemen.
Arkaya bir. Kaldır vur Novalar. iki Nova birden.
Kitleyim ben. Ben kitleyim.
Enerji alacağım tekini ölmez. Ha. Senin niye kazanıyorsun bu kadar ya?
Soba kilitlendi.
Sinerji al. Sedat abi bak çok ağır gidiyorsun ondan diyorsun ha.
dokuz yüz altmış
Yorulmuş
Gel, gel Z'den, gel Z'den.
çok istemedim.
Bas altmış ikileri.
Yorulmuyorum ben.
Soldan gel Icebender gel. Icebender gel soldan.
D B'li
Gel staff.
Minörlü.
D B'li
Gel staff gel.
Attım on kan.
o geldi.
Attım kan.
Bırakma şunu, bırakma şunu. Z'ye girdiğimiz ölsün beyler.
Restore sil hemen. Restore sil. Restore sil.
Soldan devam et.
You can say that you love me, say that you need me, say that you hate me, and I'm living right now. You told me you want me, you told me you need me, you told me you love me, but I'm living right now. Say that
Hemen gir şu tutgene.
Bak önce çeksene.
Şu katgene gir, şu katgene gir. Gir şu katgene.
Tekini aldım sinerji.
D C'ni attım.
Gir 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 gir.
on kan da attım.
Sinerji yönettim.
Gir şu katgeni bırakma. Bırakma şu, şu katgeni bırakma.
Restore sil. Atmadım. Restore sil hemen.
Bırakma. Bırakma.
Attım.
Sağ vur bir otuz üç. Riskleri kırık. Çiftle üç nova birden vur. üç nova birden.
Paşa'ya attım ben.
Vur üç nova birden.
Restore sil.
Krokodil kaçma. Vur bak. Öleceksen öl abi. Kaçma be ya.
Sonra çek oradan
Aldım.
Soteye attım ben.
tekini aldım ben. Sinerji, sinerji çek, sinerji çek. Tahta var bak.
Çektim.
Dön soldan
Restore
Ama geldi.
bisliğe.
sil. on kan da attım.
Dön soldan bisliğe. Dön soldan bisliğe. Bisliğe koş. İkinci on.
Atamadım.
Aldım onu, aldım onu.
Maneyi kötü yerde.
Legendary aldım. Geri geldi. Sokrates'i yönettim.
Tekini aldım, Sokrates'i.
Paşa'yı aldım.
Paşa'yı aldı.
Attım Sokrates'i ben.
Sokrates'i çek.
Z'ye gel pembe panter. Pembe panter kafanda gir.
Restore sil, restore sil, restore sil.
dokuz yüz altmış attım. Bir L lazım bana.
Beni stafflıyor on
Icebender'a dön.
Devam et.
Dön Icebender'a.
Aldım o kadar.
Tekle Icebender'a.
Ha,
Tekle Icebender'ı. Tekle. Sola doğru vur bir otuz üç. Novalar iki bir. Vur iki nova birden.
restore sil, restore sil.
Amarası kaçtı.
Vur iki nova birden.
on K'da attım restore sil.
Tamam. Aldım sizi.
Devam et soldan yürü. Soldan soldan yürü. Gel.
Değer atsana bu
Pembe panter gel.
Attı.
Pembeye gir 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 pembeye gir.
Z'den devam et. Suyu Paradise. Bırakma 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 gir.
Bunları block atalım.
Gir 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 gir.
Gir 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 gir. D B gir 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 gir. Tamam.
Gir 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 gir. Bırakma bırakma suyu Paradise'ı bırakma. Devam et Z'den Z'den devam et ölürse.
Attım ben.
Olivian'a dön dön Olivian'a
Legendary aldım.
Sotayı ben attım.
Olivian'a dön Olivian'a dön. Vur Nova'ları.
Attı.
Vur Nova'ları vur.
Uzak uzak uzak.
Vur Nova'ları vur.
Aldım onu da. Almadım. Tekini aldım şurada.
Restore de attım.
Vur kırk beşine kadar vur kırk beşine kadar.
Güzel.
Hemen Z tek Z tek. Gir gir suyu Paradise'a gir. Kaldırmasın kaldırmasın. Kuzu diğer prese gir.
Diğeri de de.
you told me you want me, you told me you need me, you told me you love me, but I'm living right now.
Yo te canto, yo te canto, yo te quiero Bailando, yo te amo, yo te amo, ven a mi corazón. Yo te canto, yo te canto, yo te quiero ver bailando.
Uğraşıyorum, uğraşıyorum.
Ulan şunlara var ya şu kadar uğraştınız ha.
Bırakmıyorlar ki amına koyayım. Uğraşıyorum, uğraşıyorum.
Ulan şunlara var ya şu kadar uğraştınız ha.
Bırakmıyorlar ki amına koyayım.
Bu iki kere üç dört defa
Güzeldi.
Kredi kredi.
düşürdüğünde de var ya kilitlendim şu an.
Orada düşmeseydik iyiydi.
Kanka bak adam.
Orada düşmeseydik iyiydi.
Kanka bak adam.